Evet arkadaşlar, bugün tavada makarna yapıyoruz. Abdullah Bey aşçıbaşımız, şefimiz soğanla kıymayı kavurdu.
Kavuruyor.
Kavuruyor şu an.
Azıcık sonra biber
Makarnayı da ben haşladım. O da burada bakın. Ondan sonra içine de bir kalıp tereyağı koyduk. Ondan sonra şurada da biberler çekili. Sonucu merak ediyorsanız bizi takip etmeyi unutmayın. Haydi hoşça kalın. Evet, salçalı makarna yapımı devam ediyor.
Salçalı sos.
Ondan sonra
Kıymalı soslu makarna.
burada kavurmaya devam ediyoruz. Evet, bu videomu izledikten sonra beni takip etmeyi, videomu beğenmeyi unutmayın. Evet, kıymalı tavada makarnamız bu şekilde gerçekleşiyor. Makarnaları önce haşlamıştık zaten. Üzerine kıymaları
Özel sos hazırladığımız sos işte.
serildi. O kıyma da zaten neydi? Soğanlar kavurmaydı. Evet arkadaşlar. Afiyet olsun. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bye.